Selamünaleyküm arkadaşlar. El Emeklerim 16 YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Birbirinden güzel ve özel modellerimiz kanalımıza yüklendi ve yüklenmeye devam ediyor. Sizler de inşallah beğenir ve bu güzel modellerimizden yaparsınız arkadaşlarım. Bugün sizlere paylaşmak istediğim güzel bir iğne oyası yapımını paylaşacağım inşallah. Bu modelimizi yazma kenarlarında, mevlüt örtülerinde, havlu kenarlarında, bunlar gibi salon takım veya sunum peçetelerinde kullanabileceğiniz güzel ve yapımı da bir o kadar kolay modelimiz. Arkadaşlar daha önceki videomuzda Keloğlan modeli olarak da bilinen güzel bir çiçek çalışmamızı paylaşmıştım. Bunun videosunun yapımı kanalımızda mevcut arkadaşlar. Bunları ben kendim tasarlayarak küçük kahve sunum peçetesi olarak çalışıyorum. Daha sonraki başka bir videomuzda da buraları çiçek yaparken onun videosunu da sizlere ayrıyetten çekerek paylaşacağım arkadaşlar. Hem kolay hem de gösterişli küçük veya büyük salon takımları da yapabilirsiniz. Bugünkü çalışmak istediğimiz modelimiz buradaki iğne oyasının modelini çalışacağız hep birlikte inşallah arkadaşlar. Bunlar için burada alt sırasını yaptığım için arkadaşlar başka bir peçetemizde bunun alt sırasını yaparak devam edelim inşallah. Suni ipek kullandım. Sizler elinizde hangisi varsa onları yaparak da kullanabilirsiniz. Normal oya ipleri ve suni ipekten de her ikisinden de kullanıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burada ben çalışmıştım. Bunu elde kıvırarak köşelerini yine içten dikerek yapmış olduğum bir peçete. Evde kalan kumaşlarınızdan sizler de bunlar gibi değerlendirebilirsiniz. Yazma kenarlarına da, örtü kenarlarına da, havlulara da çok yakışacak güzel bir model. Diğer peçetemde de yine zürafasını yapmıştım. Biraz sıranın üstünde buradaki yapmış olduğumuz sıramızı yaparak başlayalım inşallah arkadaşlarım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek ipimizi aldık ve modelimize başlıyoruz. Düğümümüzü attık arkadaşlar. Bir yanındaki zürafamızın içine Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlarım. Bu şekilde kuyumcu kafesi dediğimiz modelimiz. Daha önceden de bunun yine yapılışını paylaşmıştım başka bir peçetede. Tekrar biraz sırasını burada devam edelim. Bir yanındaki zürafaya batıyorum.
Tekrar aynı zürafamızın içine, yapmış olduğumuz zürafamızın içine geri dönüyoruz. Bazen biraz uzak kalıyor diyen arkadaşlarımız oluyor. Kameralarımızda biraz daha yaklaştırarak devam edelim modelimizi. Evet arkadaşlar, bunu bu şekilde de yine örtü, yazma birçok yerlerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sadece bu şekliyle de. Yeni öğrenen arkadaşlarım bunları sizler rahatlıkla yapabilirsiniz. Birçok modellerimizi kolay olanları daha çok seçiyoruz. Bakın arkadaşlar, geri dönüyorum. Zürafamın içine battım. Tekrar bir yanındaki zürafamızın içine batarak bu şekilde modelimiz devam ediyor. Sadece bunun gibi yine örtüde, havluda birçok yerde kullanabileceğiniz sade ve güzel bir model. Bunun üzerine çalışacağız inşallah arkadaşlar. Ben biraz sırasını diğerinde yapmıştım. Burada tekrar size yapılışını paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, biraz daha yavaş göstereyim. Yanındaki zürafamıza iniyoruz. Bakın burada biraz daha ipimizi uzun bırakıyoruz. Hemen yanındaki zürafamızın içine batıyorum. Yapmış olduğumuz zürafanın içine tekrar geri dönüyoruz. Bir yanındakine inerken ipimizin boyunu ayarlıyoruz. Düğümümüzü sabitliyoruz. Bakın arkadaşlar, bu modelimizde birçok yerde kullanabilirsiniz. Yeni öğrenen arkadaşlarımız için biraz daha yavaş gösteriyorum. Zürafamızı yaptık. Tekrar geri dönüyoruz arkadaşlar. Yapmış olduğumuz zürafanın içine. Bir sonraki zürafamıza inerek bu şekilde modelimizin yapımı devam ediyor.
Zürafamızın üstüne bu modelimizi yapalım. Yemenilerde, örtülerde, havlularda çok yakışan bir model. Evet arkadaşlar, burayı burada çalışarak devam ediyoruz. Bir sonraki üzerine çalışmış olduğumuz yerde de sizlere yine göstererek devam edeyim. Arkadaşlar bunu burada bırakıyoruz. Diğerinden devam edelim. Aynı olan yerlerinde. Aynı şekilde bakın burada da yine alt sırasını yaptım. Üstte burada yine Keloğlan modelimizin sadece bakın buradaki küçük yapraklarını uyguladık. Aynı bu modeli isterseniz böyle aralarda tutturarak da güzel bir şekilde yazmada, mevlüt örtülerinde kullanabilirsiniz. Bunun yapımında inşallah başka bir videomuzda eklemesini paylaşacağım sizlere yaparak arkadaşlar. Kullanmış olduğum iplerin markası olanları gösteriyorum arkadaşlar. Bazen eski iplerimizin kalmamış olabiliyor numaraları ve markaları. Bu Oyalı'nın 4 katı olan 777 numarası. Yine koyu tonda olan morumuzda 100 numara 4 kat Oyalı'nın. Bu da aynı beyaz tonunda arkadaşlar 1000 olarak. Bunları da göstermiş olalım. Oyamızın yapımına devam edelim inşallah. Arada arkadaşlar bakın iki tane ara veriyoruz. Üçüncüye modelimizi çalışıyoruz. İpimi aldım. 1 2 üçüncüye ipimi sabitleyeyim arkadaşlar. Bakın burada düğümümüzü atarak sabitliyoruz. İpimizi bu tarafa doğru tutuyorum. Diğer tarafta kalmasın diye ucu. Buraya tam ortaya gelecek şekilde bir tane pırpır yapalım.
Ben çevirerek yapıyorum bu modellerde. Sizler çevirmeden de kolay geliyorsa, nasıl size kolay gelirse o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın buraya pırpırımızı yapmıştık. Diğer tarafına geçerken yine düğümümüzü atıyoruz. Biraz daha uzun bırakıyoruz arkadaşlar. Boyunu ayarlıyoruz ipimizin. Parmağımızdan da bu şekilde tutalım. 3 oldu. Tekrar bakın arkadaşlar. Bunları istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz dolamasını. Sadece dikkat edeceğimiz burada bir üste çıkarken iplerin boyunu ayarlayarak o şekilde düğümlerini sabitlememiz. Evet arkadaşlar, burada yaptık. İpimizi keselim. Arkadaşlar ben burada 1, 2, 3.'ye pembe ipimizden yapacağız. İpim takılıyken bundan bir tane daha yapayım. Bakın aynı şekilde düğümümüzü tam ortaya gelecek şekilde ortaya yakın bir yere atıyoruz. Arkadaşlar burada bir tane pırpır yaptık. Geri dönüyoruz. Bir üstünden gelecek şekilde boyunu ayarlayarak düğümümüzü sabitliyoruz. Tekrar aynı şekilde dönerek bu şekilde her iki tarafa çevirerek yapıyorum. Sizler dediğimiz gibi çevirmeden de kolay geliyorsa bu şekilde de uzatarak boyunu ayarlayabilirsiniz arkadaşlarım.
5, 6 sizin için hangisi büyüklüğü iyi gelirse o şekilde büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz buradan. Bir tane de açık rengimizden çalışalım. Daha açık olan pembe tonundan. Bir tane de yine ara verdik. İki diye arada verdiğimiz yerde bu renginden açık, daha açık olan rengimizi aldık. Pembe tonunu. Burada bir tane pırpırımızı yapalım. Bakın baştan da burada uzatmış olduğumuz ipi diğer tarafa doğru, kendime doğru alarak aradan getiriyorum. Daha sonra kesiyoruz. Çevirdim. Bakın buradaki ipimiz de duruyor. Bunu da keseceğiz. Eğer düğümlerimizi sıkı yaparsak arkadaşlar açılma yapmayacaktır. Ama illa da yakacağım derseniz çakmağımızı çok yaklaştırmadan hafif bir şekilde tutarsanız bir şey olmayacaktır oyalarımıza. Her iki yönüne ipimizi uzatırken arkadaşlar dikkat ediyoruz burada. Bu oyalarda en çok yapmamız gereken boylarını ayarlayıp düğümünü o şekilde yaparsak arkadaşlar açılmada yapmayacaktır. Bunu istediğimiz şekilde beşli, altılı veya daha fazla, daha eksik boyunu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada göstermiş olayım çakmakımızdan yakmayı da. Çok hafif, eğer yakacaksak da bu şekilde tutarsak. Arkadaşlar bu şekilde modelimizi tamamlamış olduk. Bakın hem yapımı çok kolay hem de yemeni, yazma, peçete kenarlarında, salon takımlarında birçok yerde kullanabileceğiniz güzel bir oya modelimiz. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bunlar gibi kalan parçalarınızı peçeteler veya salon takımları yapabilirsiniz.
Ben size bunu da göstermek istedim. Bir de arkadaşlarım bakın burada yapmış olduğumuz çiçeklerden kenarlarına uygun olduğu için bu şekilde kendim tasarlayarak küçük hemen köşelerinde çalışarak sunum peçetemize bunları değerlendireceğim. Onun yapımını da sizlere paylaşacağım arkadaşlarım. Bunlar gibi bakın yine burada lale çalışmam vardı. Başka bir parçada çalışmış olduğum. Bunu da inşallah videosunu çekeceğim lalemizin yapımını. Değerlendirerek farklı peçeteler, sunumluklar sizler de yapabilirsiniz arkadaşlarım. Bizlere daha çok destek olmak istiyorsanız kanalımızın büyümesi için sizlerin değerli yorumlarınız, beğenileriniz bizler için çok değerli ve kıymetli arkadaşlarım. Beğendiğiniz videolarımızdan da sizler de kendi hesaplarınızdan paylaşarak bizlere destek olursanız memnun olurum. Başka videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlarım. Allah'a emanet olunuz, sağlıkla mutlu kalınız. Bizleri El Emeklerim 16 Instagram ve Pinterest sayfamızdan da takip edebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere inşallah.